Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek nasıl abdest alınır öyle göstereceğiz inşallah. Üç defa elimizi yıkıyoruz güzelce şöyle tertemiz. Avuç içlerini parmaklarımızı ovalıyoruz. Ve ardından üç defa ağzımıza su götürüp Ya Rabbi Kevser suyundan içir diyeceğiz. Boğazımıza kadar çekiyoruz. Ve sonra üç defa burnumuza Ya Rabbi cennet kokularını almaktan mahrum etme. Ve sol elimizle burnumuzu temizliyoruz. Sonra üç defa yüzümüzü yıkıyoruz. Ya Rabbi yüzlerimizi nurlandır. Abdest suyunun sıçramasını engelleyeceğiz inşallah. Ve ardından üç defa sağ elimizi yıkıyoruz. Ya Rabbi amel defterimizi sağ elimize verenlerden eyle. Şöyle dört parmak dirseğimizin yukarısına kadar yıkıyoruz inşallah. Ya Rabbi amel defterimizi sağ elimize verenlerden eyle. Üç defa söylüyoruz. Ve sonra sol elimizi üç defa yıkıyoruz. Ya Rabbi amel defterimizi sol elimizden ve arkamızdan verenlerden eyleme diyoruz. Kuru bir yer kalmayacak şekilde üç defa yıkıyoruz. Sonra saçımız yani başımızın dörtte birini meshediyoruz. Aslında hepsini de şöyle elimizi geçirsek daha iyisidir tabii ki. Dörtte birini yapsak da yeterlidir şuramızı. Ve tabii ki elimizi ıslatıp şöyle kulaklarımıza götürüyoruz. Ya Rabbi zebanilerin sesini işittirme. Ve yine de elimizi ıslatıp şöyle parmaklarımızın arkasını boynumuza geçiriyoruz şöyle. Ya Rabbi cehennem zincirlerini takma. Ve sonra sağ ayağımızı yıkıyoruz üç defa. Ya Rabbi ayağımızı Sırat Köprüsü'nden kaydırma. Üç defa. Sonra sol ayağımızı yıkıyoruz. Ya Rabbi ayağımızı İslam'a sabit kıl. İşlerimizi bereketlendir. Ve ardından Amentu billahi ve melaiketi ve kutubi ve rasuli ve yevmil ahiri bi kaderi hayri şerri minallahi teala ve basu ba'de mevtu hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyoruz. Sadece kelime-i şehadeti de söyleyebilirsiniz. Bir pey- peygamberimiz bir hadiste şöyle buyurdu. Evinizin yanında bir dere aksa ve siz günde beş defa o dereye girip yıkansanız hiç kirli kalır mısınız? Hayır dediler sahabiler, ey Allah'ın Resulü, günde beş defa yıkanan kirli kalır mı? İşte günde beş defa abdest alan günde beş defa yıkanmış gibi tertemizdir. Allah temizdir, temiz insanları sever. Her daim abdestli olmaya gayret edelim. Allah abdestimizi, namazlarımızı kabul eylesin.